Benim için Miçotakis diye birisi yok. Onunla asla muhatap olmayacağım diyen Erdoğan'ı ikna etmek için Miçotakis ne yaptı? Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu Türk adaletinden nasıl kaçtı? Hepimiz şoktayız. Diyanet İşleri Başkanlığı dünyayı kurtarmaya kararlı. Öyle bir hamle yaptılar ki demokrasi aşığı Putin milli irade isterse 2036'ya kadar o koltukta oturabilecek. Anayasa Mahkemesi yine şaşırtmadı. Türkiye'de adalet adına bir kara gün daha. Dünyada tasarrufun ve mütevazılığın en büyük teminatı Emine Erdoğan insanlık dersi vermeye devam ediyor. Uyurgezer başlıyor. Erdoğan'ın Yunanistan ziyaretinin yankıları devam ediyor. Bütün dünya bu ziyareti konuşuyor. Bütün dünya Türkiye'nin dış politikadaki hamle üstünlüğünü ve mükemmel itibarını konuşuyor sevgili izleyenler. Şimdi tabii bazı detaylar ortaya çıkıyor. Erdoğan, ben Miçotakis diye birisini tanımıyorum. Artık öyle birisi benim için yok. Miçotakis benim için bitmiştir. Miçotakis kim ya? Ben artık onunla görüşmem, kesinlikle görüşmem. Bu can bu bedende olduğu müddetçe ben Miçotakis'le görüşmem dedi. Tabii ki biz bunu duyduğumuzda hepimiz aynı anda diyoruz ki bu adam sözünden dönmez. Miçotakis bitmiştir. Evet, bitmiştir. Peki nasıl oldu da asla tükürdüğünü yalamayan Recep Tayyip Erdoğan Miçotakis'le görüştü sevgili izleyenler? İşte burası çok önemli, burası çok kritik. Miçotakis neler yapmış neler, ne vaatlerde bulunmuş. Şu an Yunan medyası kaynıyor. Miçotakis Yunan adalarını sattı mı diyorlar. Sırf Erdoğan'la görüşebilmek için, sırf birazcık para için, sırf birazcık menfaat için kendisiyle görüşmeme yemini eden Erdoğan'ı ikna edebilmek için böyle ne yaptı, adalarımızı mı sattı filan diyorlar. Çünkü Miçotakis Erdoğan'a ne olur gelin görüşelim diye yalvarıyor ama şunun da farkında, Erdoğan geri adım atmaz. Erdoğan dönmez, Erdoğan omurgasızlık yapmaz, Erdoğan tükürdüğünü yalamaz. Miçotakis işte o lafı duyduğun günden beri derin derin düşünüyor ve plan yapıyor ve diyor ki Erdoğan için asla ve asla reddedemeyeceği bir teklif sunmalıyım diyor. Onun için en önemli şey tabii ki şahsi menfaatlerini ülkenin menfaatlerinin önüne koyması değil. Ülkenin menfaatlerindense şahsi menfaatlerini tercih, hayır öyle de değil. Kendi menfaatlerini ülkesinin menfaati için her şeyi yapabileceğinin farkında olduğu için Miçotakis diyor ki şöyle diyor, Doğu Ege'den diyor Türkiye'nin burnunun dibindeki 10 tane adayı diyor. Size diyor böyle 7 günlüğüne kapıda vize yöntemiyle açsak diyor. 7 gün gelseniz diyor, bir görseniz adaları bir gezseniz diyor. Tabii bunun devamının nereye varacağını biliyoruz sevgili izleyenler. Yarın bir gün bir bakmışsınız 12 adada yerli ve milli beşli çetemizin iş makineleri çalışmaya başlamışlar bile. TOKİ oraya inşaata girişmiş bile. Bunları da göreceğiz sevgili izleyenler. Ve dua edin ve herkes dua etsin ki Erdoğan gidip de harem otogarını ziyaret etmesin.
Evet, Erdoğan şayet Harem Otogarı'nı ziyaret ederse, Esenler Otogarı değil de Harem Otogarı'nı ziyaret ederse bunun ne anlama geldiğini herkes gayet iyi biliyor. O zaman evet, Ege yeniden bir Türk denizi olabilir. Türkiye'de şu an büyük bir şaşkınlık, büyük bir şok hali var sevgili izleyenler. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu Türkiye'de arabasıyla giderken bir kuryeye çarpıyor ve ölmesine sebep oluyor. Bir kuryeyi öldürüyor arabasıyla çarparak. Ve sonra da kaçıyor. Bir şekilde yakalanıyor, gözaltına alınıyor, bir şeyler oluyor. Sonra serbest bırakılıyor. Serbest bırakıldıktan sonra hakkında yakalama kararı çıkarılıyor. Sonra bir öğreniyoruz ki Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu kaçmış sevgili izleyenler. Bu nasıl olabilir? Türkiye gibi bir adaletin her şeyin üstünde tutulduğu ülkede nasıl oluyor da sırf birisi Cumhurbaşkanı'nın oğlu diye, güçlü birinin çocuğu diye kaçabiliyor? Buna kim göz yumuyor acaba? Şu anda şoktayız sevgili izleyenler. Evet, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ölüyor, öldürülüyor ve onu trafikte öldüren şahıs kaçıyor sevgili izleyenler. Yani aklımıza şu geliyor, gerçekten o bir cumhurbaşkanının oğlu olduğu için mi kaçmayı başardı? Tabii ki bu ihtimali elemek zorundayız çünkü Türkiye'de hiç kimse güçlü birinin yakını olduğu için adaletten kaçamaz. Böyle bir şey mümkün mü? Yok, bunu direkt elememiz gerekiyor. Demek ki orada bir şey oldu. Bir kısa devre oldu, bir yanlışlık oldu, bir karışıklığa kurban gitmiş olmalı. Yoksa mümkün mü sevgili izleyenler? Türkiye gibi bir yerde sırf Cumhurbaşkanının oğlu diye dokunulmayacak. Cinayet işleyecek, çarpacak, kaçacak, birini öldürecek, sonra olayın üstü kapatılacak. Ya böyle hiç aklınıza böyle bir örnek geliyor mu sevgili izleyenler? Zorlayın ya aklınızı, baya baya geçmişe gidin hatta. Sadece öyle 3-5 yılı değil, baya baya eskileri düşünün bakalım. Bugün Cumhurbaşkanlığı yapan bir şahsın oğlu birisine çarpıp ölümüne sebep olup sonra da dosyanın üstü kapatılmış falan. Böyle bir şey geliyor mu aklınıza? Böyle bir şey mümkün mü? Böyle bir şeye hiç dünyanın en adil hükümdarı olmasıyla nam salmış Erdoğan böyle bir şeye müsaade eder mi ya? Yani değil mi? Evet, tabii kesinlikle. Mümkün değil ya. Ben bakın kaç kez tekrar ediyorum mümkün olmadığına dair inancımı. Diyanet İşleri Başkanlığı Türkiye'deki mükemmel atmosferi bütün dünyaya yaymakta kararlı. Şayet dünya Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu samimi gayretinden gereken nasibi alamazsa, Diyanet İşleri Başkanımız önümüzdeki cuma hutbelerinde Almanca konuşmak zorunda kalırsa, Fransızca konuşmak zorunda kalırsa bunun sonuçlarını hiç kimse kestiremez. Bir bakmışsınız 80 milyon Almanya'nın tamamı Müslüman olmuş. Bir hutbeye bakar. Bir hutbeye bakar bütün Fransa'nın Müslüman olması. O yüzden Almanya'sı, Fransa'sı, İngiltere'si, İtalya'sı, Japonya'sı girsinler e-devlete, o hutbeleri kendileri indirsinler, kendileri derslerini alsınlar. Diyanet İşleri Başkanımızı Almanca konuşmak zorunda bırakmasınlar.
17 Mart 2024'te Rusya demokrasi şölenine hazırlanırken bütün dünyada tabii ki Rusya'yı heyecanla takip ediyor. Çünkü demokrasi nasıl bir şeydir? Seçim nasıl yapılır? Özgürlük nedir? Bunları dünyada uygulamalı olarak görmek istiyor sevgili izleyenler. Putin, milli iradenin aksine hiçbir şey yapmayan insan, bir demokrasi aşığı, bir demokrasi kahramanı. 2024'ün 17 Mart'ında da aday olduğunu açıkladı sevgili izleyenler. Çünkü milli irade böyle istiyor. Milli iradeye karşı duramazsınız. Şayet milli irade sizin aday olmanızı istiyorsa ve siz aday olmuyorsanız bu nedir? Milli iradeye darbe girişimidir sevgili izleyenler. Anayasal düzeni ortadan kaldırmaya çalışıyorsunuz demektir. Putin de asla böyle bir hata yapmayacağı için 17 Mart'ta aday olacağını açıkladı. Bu da şu anlama geliyor. Şayet Putin, bilmiyoruz kazanır mı? Tabii ki seçim. Sürprizler olabilir. Sonuçta muhalefet de seçimlere giriyor. Demokrasi diye bir şey var. Putin şayet seçimi kazanırsa 2036'ya kadar devlet başkanlığı koltuğunda oturabilecek. Bunda bir gariplik var mı? Tabii ki yok. Çünkü milli irade böyle istiyor. Milli irade böyle isterken bunun aksine bir şey ben düşünemiyorum sevgili izleyenler. Yani sonuçta Putin milli iradeyi son derece güzel bir şekilde işlettiriyor orada ve şöyle de bir şey var. Putin normalde aday da olmayabilir belki ama diyor ki bir savaş var diyor. Kim çıkardıysa bir savaş çıktı diyor. Nasıl olduysa bir savaş çıktı diyor. Durumdan da muzdarip galiba. Savaş çıkmasından da son derece memnuniyetsiz bir hali var. Diyor ki böyle bir zamanda görevden kaçılmaz diyor. Maalesef diyor ateşten gömleği giydik diyor. Şayet diyor ben aday olmazsam diyor ülkemiz için beka sorunu olabilir diyor. Tarih sırtıma bu yükü bindirdi, ben ne yapayım diyor. O yüzden aday olacakmış sevgili izleyenler. Evet, demokrasi şöleni önce Rusya'da yaşanacak 17 Mart'ta, sonra Mart'ın sonunda da Türkiye'de yerel seçimleri yaşayacağız. Orada da başka bir demokrasi şöleni olacak. Sonra el ele kol kola demokrasi diye bağırarak bayır aşağı koşabiliriz hep beraber. Ve Türkiye Cumhuriyeti Anayasa Mahkemesi son zamanlarda verdiği ilginç kararlardan birisine daha imza attı. Bizi yine şaşırtmadı sevgili izleyenler. Bizi şaşırtmaya devam ederek şaşırtmıyor. Her seferinde şaşırtıyor. Şimdi bir karar vermiş. Türk Ceza Kanunu'ndaki bir maddeyi iptal etmiş sevgili izleyenler. Nedir o madde? Bir terör örgütüne üye olmamakla birlikte o terör örgütü adına suç işlemiş olmak. Diyor ki bu son derece yoruma açık. Bu yüzden birçok insanın hakkı gasp edilmiş olabilir. O yüzden bu maddeyi kaldırıyoruz. Yerine daha düzgün. Bu ne demek ya? Yani nedir yani? Herkes bir terör örgütüne üye olmak zorunda mı? Anayasa Mahkemesi bunu mu demeye çalışıyor? Yani zorla insanları terör örgütüne cezaevlerinde terörist olduğu gerekçesiyle yatan insanlar var ama onların bir üye olduğu bir örgüt yok. Bir örgütleri yok. Ama terörist, yani davranışları terörist davranışı ama herhangi bir örgüte uymuyor mesela. Şimdi ne yapacağız bu insanları zorla bir örgüte?
Böyle bir şey yok. Anayasa Mahkemesi insanları suça teşvik etmemeli. Anayasa Mahkemesi insanları terör örgütlerine üye olmaya teşvik etmemeli. Sonuçta insanlar son derece bağımsız ve bireysel olarak da olabilir yani. Niye insanların özgürlüklerini kısıtlıyor acaba Anayasa Mahkemesi? Yani bu maddede başka bir sorun göremiyorum ki ben. Bu maddede sonuçta insanları özgür bırakmışlar. Özgür bırakmışlar. Gidersin ifade hürriyeti kapsamında güzelce tweetini atarsın. Sonra senin attığın tweet hiç bilmediğin bir terör örgütüne hizmet etmiş olabilir. Bak sürprizlere açık. Bir şiir yazarsın, ne bileyim bir köşe yazısı yazarsın, bir video çekersin. Bir bakarsın ki bilmediğin bir örgüte üye olmamakla birlikte o örgütün emellerine hizmet etmişsin filan. İnsanların özgürlüğünü kısıtlamamak lazım. O zaman biz tweet atarken bakacağız bu attığımız tweet hangi terör örgütüne üye yapıyor bizi. O zaman önce gidip terör örgütüne üye olup ondan sonra mı tweet atacağız? Anayasa Mahkemesi'nin bu verdiği kararın akılla mantıkla hiçbir izahı yok maalesef sevgili izleyenler. Adalet adına kara bir gün sevgili izleyenler. Evet. Bazen izleyicilerimiz bana yazıyorlar. Hep politika konuşmayalım, politika dışında konular da konuşalım diyorlar. Haklılar. Eleştirmiyorum onları. Son derece haklılar. Ben de politikadan sıkıldığımda sevgili izleyenler nefes aldığım, rahatladığım, ferahladığım, özüme döndüğüm, kendimle baş başa kaldığım bir yer var. Giriyorum Twitter'a. Sayın Emine Erdoğan hanımefendi zat hallerinin profiline giriyorum ve dikkatle inceliyorum. Attığı tweetlere, paylaştığı fotoğraflara bakıyorum ve özüme dönüyorum. Beni bana getiriyor. Beni bana bence anlatıyor sevgili izleyenler. Siz de kendinizi kendinize kendinizce anlatmak isterseniz Emine Erdoğan hanımefendinin profiline girin ve insanlığınızın ayarını düzeltin. Tabii vicdan terazinizin ayarını düzeltin. Tasarruflu bir insan mıyım diye bir bakın. Görgüsüzlük yapıyor muyum? Mütevazı bir insan mıyım? Ayarınızı yapın. Duyarlı birisi miyim? Dünyanın herhangi bir yerinde bir sıkıntı olduğunda oraya... Bakın bazen sorumsuz davranabiliyoruz. Ülkemizde hiçbir sorun olmadığı için hiçbir hukuksuzluk, adaletsizlik, fakirlik, yokluk, yoksulluk, açlık, sefalet, kadına şiddet, çocuklara kötülük, hiç böyle şeyler olmadı. Bak söylerken bile moralim bozuldu ya. Evet, o kadar şeyi peş peşe saydım ki kötü şeyi. Bunlar Türkiye'de olmadığı için Emine Erdoğan hanımefendi dünyanın her tarafına kuşlar, keklikler, hayvanlar, sinekler, kamçılı hayvanlar, hücreler falan her şeyle ilgileniyor. Hepsinin dramıyla, hepsinin yaşadığı sorunlarla ilgileniyor. Bununla alakalı tweetler atıyor. Mütemadiyen Katar'ı ziyaret ediyor, gidiyor, geliyor. Ben Twitter'dan takip ediyorum kendisini. Mesela bugün de gördüğüm kadarıyla işte Türkiye'deki yardım kuruluşları, sivil toplum örgütleri 6 Şubat depreminden sonra el ele kol kola hep beraber yardıma giden, insanlara yardıma giden o gönüllülerle bir araya gelmiş. Ne kadar güzel. Belki bir arada Türk Silahlı Kuvvetleri'ne uğrar. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri de biliyorsunuz 6 Şubat depremi olur olmaz gitti ya be. Hulusi Akar'ı falan bir ziyaret etsin. O zaman Milli Savunma Bakanı oydu. Genelkurmay Başkanı'nı falan ziyaret etsin. Desin ki siz nasıl bu kadar hızlı gittiniz ya, deprem oldu. Türk Silahlı Kuvvetleri bütün elindeki güçle, imkanla, personeliyle yardım. Onları da Evet, yani o yüzden size tavsiyem bu sevgili izleyenler. Politikadan uzaklaşmak istiyorsanız gerçekten siyaset üstü bir insan olarak Emine Erdoğan'ı takip edebilirsiniz. Ben gerçekten kendisinden çok istifade ediyorum. Adeta ülkemizde kötü bir şey olmasına müsaade etmeyecek bir sigorta vazifesi görüyor. Hani ülkemizde kötü bir şey olacak, kadına şiddet ol... Hayır, Emine Erdoğan varken olmaz. Ağaçlar kesilecek, hayır. Hayvanlara bir kötülük mümkün değil. Çocuklara zarar mümkün. Emine Erdoğan orada duruyor. Orada duruyor. Tweetleriyle, fotoğraflarıyla duruyor. Aşure kazanını kaynatıyor ve bütün insanlığa tasarruf dersi veriyor, görgü kuralları dersi veriyor, insanlık dersi veriyor. Evet, insanlığın Emine Erdoğan gibilere çok ihtiyacı var bugünlerde, değil mi? Sevgili izleyenler, Uyur Gezer'den bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.